Günaydın. Sen daha uyumadın mı?
Yatmadım. İnanılır gibi değil Atıf. Fırat'ın her şeyde imzası var. O da işin içindeymiş. Bu nasıl olabilir Atıf?
Önce bir sakin konuşacağız. Ben bir kahvaltılık bir şeyler hazırlayayım. Çay koyayım. Tamam? Narin. Sen bu adama on iki yaşından beri aşıksın değil mi? Bak şimdi Irmak da yok. Bu sayede Deniz'de yaşayacağınız ilişki için herhangi bir engel olmaz.
Nereye varmaya çalışıyorsun sen?
Diyorum ki eğer istersen Fırat'ı pas geçebiliriz. Bu davada Fırat'ın adının olmasını istemiyorsan adı olmaz. Üç tane dosyayı yok etmemize bakar. Sonuçta sevdiğin adamı kendi ellerinle hapishaneye yollamanı istemem. Yani vereceğin karara saygı duyuyorum. Bu yüzden çağırdım seni. Kararı kendin vereceksin. Anlatmam gereken bir şey daha var. Bu Şadiye ile beraber olan adam, öldürülen adamın kim olduğunu öğrendik.
Kimmiş?
Batuhan diye bir adam. Fırat buna iki yıl önce kredi vermiş. Adam krediyi batırmış. Krediyi batırınca da atmaya başlamış Fırat'a. Ortağım derim senin için. Seni de benimle beraber yakarım gibi şeyler söylemiş. Fırat tabii pabuç bırakmamış ama adam devam etmiş. Aslında işin trajik tarafı adamın öldürüldüğü ev Erol Bey'in bir adamına ait.
Ne? Ne diyorsun Atıf? Aklımı kaçıracağım ya. Bu kadar adam bu çukurun içinde ne yapıyor böyle? Ya tamam anladım, Fırat bazı şeylere bulaşmış olabilir. Evet bazı belgelerde imzaları var babasıyla ilgili. Ama Şadiye'yi haksız yere hapse götürecek böyle bir şey yapmaz Fırat.
Zaten Şadiye'nin orada olacağını kimse bilmiyordu. Şadiye şans eseri piyango olarak çıktı. Fırat'ın da bunun farkında olduğunu zannetmiyorum.
Ah. Ben gerçekten nefes alamıyorum artık. Yani bu anlattıkların belirsiz şeyler ama olabilecek de şeyler. Yani anlamıyorum, gerçekten aklım ermiyor. Ya sen bu Erol'un o evle bağlantısını nereden buldun?
Diyorum ya sana. O ev Erol'un eski bir çalışanına ait. Bir aydan beri adamları incelettiriyorum. Biliyorum hazmetmesi kolay değil ama gerçek bu. Bilmen gerekiyor, ben de anlatıyorum.
Cinayetin işlendiği eve giren adamların listesi. Bu tür işleri yapan profesyonel bir grup. Anlayacağınız eski sabıkalı haydutlar.
Görüntüleri emniyete ulaştırmanı istiyorum.
Irmak Hanım, profesyonel çete bunlar. Konuşmazlar.
Konuşup konuşmamaları gerçekten umurumda değil. Sadece görüntüleri emniyete ulaştır.
O aileyi cezalandırmak istiyorsunuz sanıyordum.
Şimdi böyle olması gerekiyor.
Bilmediğim bir şey mi oldu?
Sinan, senin bilmen gereken tek şey o görüntüleri emniyete ulaştırman. Tamam mı?
Tamam.
Haberdar edersin.
Evet.
Tamam. Tamam. Benim gerçekten çok iyi düşünmem lazım. Bütün bunların hepsini sindirmem lazım. Şu an böyle mesleki becerim, bilgim, hiçbir şey, hiçbir şey işe yaramıyor. Hepsi iflas etmiş durumda. Tamam mı? Benim yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ben bu durumu bir sindireyim. Sonra tekrar seninle konuşuruz. Olur mu Atıf?
Tamam, ben de zaten adamlarla konuşacağım. Sen dinlen.
Görüntülerdeki adamların kimlikleri.
Senin adam bayağı hızlı çalışıyor. Hızlı ve yetenekli.
Öyledir.
Öyle öyle.
Yalnız adamlar profesyonellermiş. Çete gibi bir şey. Emniyete girseler de konuşmazlarmış.
Sıkıntı yok. O iş bende. Siz adamları karakola sokun. Sorguya girsinler. Gerisi tamam. Senin de artık memlekete dönme vaktin gelmedi mi? Geldi geldi. Gel hadi. Memlekete hoş geldin Irmak.
Hayırdır, iyi görünmüyorsun.
Gidiyorum ben. Tatsız bir şeyler olmuştu kardeşlerimle ilgili. Bana gelmişlerdi anneleriyle. Öylece bırakıp geldim. Gideyim artık.
Hayırdır, bir şey olmadı değil mi?
Yo, işte tarih tekerrürden ibaret ediyor. Babam bize ne yaptıysa çocukluğumuzda şimdi aynısını onlara yapıyor.
İyi ki sen varmışsın. Sen olmasaydın sizi babandan kim koruyacaktı acaba?
Bugünlerim de o günlerimi aratmıyor zaten.
Bana bak. Ben buradayım. Biliyorum bir sürü kötü şey oluyor ama el ele verip bunların hepsinden kurtulacağız.
Şimdi bu dosyaların hepsini çok iyi bir savcı var, ona yollayacağım. Tabii senin de Fırat'la ilgili kararını vermeni bekliyorum. Ne karar verirsen ver. Anlayışla karşılayacağım bil. Bir de sana yeni bir büro tuttum. Şu anda hazırlıyorlar. Gayet iyi koruyacaklar. Her şeyle ilgileniyorlar. Haberin olsun.
Ben şu an bilmiyorum ne yapacağımı.
Ama sonuçta çalışacaksın. Erol'la devam etmeyeceksin.
Evet tamam çalışacağım ama evden de çalışabilirim. Bakarım yani duruma. Birkaç müvekkil bulurum falan filan.
E o zaman bizim şirketin müvekkili.
Hayır Atıf, sizin şirkette çalışmak istemiyorum. Bulurum bir yolunu.
Anladım. Bu konuda yardım istemeyeceksin.
Okey?
Tamam.
Ya tabii ki yani zaten şok üstüne şok yaşıyorum günlerdir. Bir sürü şey oldu.
Bu olan haricinde başka ne oldu?
Boş ver. Şadiye içeriden çıksın yeter. Başka hiçbir şeyin önemi yok şu an. Tamam?
Peki tamam. Can üzerinden haberleşmeye devam ederiz. Bu arada eğer bu savaşın içinde olmak istemiyorsan seni anlayışla karşılarım. Bazı aşklar bütün değerlerin üzerinde olabiliyormuş.
Ben şu an hiçbir şey bilmiyorum Atıf. Sistemim tamamen karıştı. Tamam mı? Biraz zamana ihtiyacım var. Eğer bir cevap verirsem çok yanlış olabilir.
Narin, bir şey olmuş. Bana anlatabilirsin istersen.
Biz Fırat'la yeniden başlamıştık.
Sevindim. O zaman
Ama bir şey oldu. Yıllar önce neden ortadan kaybolup gittiğini anlattı bana her şeyi. O pislik babası yüzünden Sermet'le pazarlık yapıp beni gözden çıkardıklarını anlattı. Hikmet Kazan'ı korumak için benim hayatımı nasıl mahvettiklerini anlattı. Çünkü Hikmet Kazan Sermet'in annesini öldürmüş. Sonra da suçu Fırat'ın hasta annesi üzerine atmışlar. Sermet de bir şekilde susmayı kabul etmiş. Fırat hiçbir zaman benim yanıma yanaşmayacak. Sadece öyle sessiz kalırım demiş.
çok vahşice be.
Evet.
Vay anasını.
Kafam o yüzden karışık bugünlerde zaten bir de. Yani sen böyle bir şey yapar mıydın? Silahtar Bey'i hapse yollar mıydın?
Ben sevdiğime ihanet etmezdim. Zaten bu son olanlardan sonra böyle şeylere pabuç bırakmayacağımı anlamışsındır herhalde.
Atıf, ben Fırat'ın beni sevmediği için terk ettiğini zannediyordum. Yıllarca böyle yaşadım. Neredeyse babasını korumak için gitti diye sevinecektim. Aşk böyle bir şey işte. Ama sonra olanlar, Şadiye'nin bu durumu, adımın içinden çıkan canavar. <sighs> Ya bırak dava açmayı, Kalaşnikov'la herkesi öldürmek istiyorum ben, inan. Benim gerçekten yalnız kalmaya, kafamı dinlemeye ihtiyacım var.
Vay canına.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.